ABCD kare, D, C ve F doğrusal, BE diktir BF'ye, AE 6 olarak verilmiş, BF 10 olarak verilmiş ve bizden şu mavi bölgenin alanı sorulmuş sevgili gençler. Peki öncelikle hemen açılarla bir oynayalım bakalım. Şu açımıza alfa dersek, şu açımıza beta dersek alfa artı beta 90'dır. Şu köşemiz 90 olduğu için buraya da alfa kalır. Şu açımız 90 olduğu için buraya da beta kalır arkadaşlar. Bakın dolayısıyla şu açımız tamamı da alfa olur. Çünkü burası da 90. Dikkatlice baktığımızda sevgili gençler, alfanın karşısı BC, alfanın karşısı AB. Bunlar birbirine eşit karenin kenarlarından dolayı. Dolayısıyla bunlar eş üçgenler oldu. O zaman beta'nın karşısı 6 ise burada da beta'nın karşısı 6'dır. 6, 8, 10 üçgeninden burası 8, burası 8, burası da 2 oldu bakınız. Burası da 8 oldu tabii ki. O zaman bu üçgenin alanını bulmak artık çok basit. 2 çarpı 14 bölü 2. 2 çarpı 14 bölü 2'den alan 14 olarak bulunur. Cevabımız A'dır.